Bak oğlum, ben sana üstünü değiş demedim mi?
Ya oynuyorum ben.
Bak sövdürtme insan, ablanı böyle mi karşılayacaksın? Çabuk git üstünü değiş. Sünnette aldığımız pantolonu giy mi oğlum? Gelin, akşama rokta yapak mı?
Olur, istiyorsan yapak.
Yapak yapak. Sılam özlemiştir buranın yemeklerini.
Aman ana, nereden hatırlasın o?
Gelin, bu çok mu genç iş olmuş de hele.
Yo, olmuş işte. Beder ana, bu telaşa ne gerek var? Kızın o senin. El değil ya.
Öyle, öyle de yine de buraları bıraktığı gibi bulsun istiyorum. Hatırlıyordur değil mi? Anasını, babasını.
Su bitmiş. Uygun bir yerlerde dursak.
İleride bir çeşme var.
Tamam, duralım orada. Teşekkürler. Satıyor musunuz?
Neyi?
Gülleri.
Hayır.
Neden topladınız peki? Hayır, satıyorsanız almak isterim de.
Satılık değil.
İyi.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bekleyin bari biraz para getireyim.
Gerekmez.
Olur mu öyle şey?
Gerekmez dedim.
Peki, teşekkürler. Satsaydı hepsini alacaktım.
Satmadı mı?
Hayır. Demek ki özel bir şey için topladı. Belki de karısına falan toplamıştır.
Olabilir kızım. Buranın insanları sıcakkanlıdır. Gönlü boldur.